Öncelikle selamlar, videoya hoş geldiniz. Bu video serisinde yapacağımız şey üçgende açılar. Üçgende açı konusunu ele alacağız ve buna başlamadan önce de bilmemiz gereken ufak tefek kavramlar var. Bu video serisi dokuzuncu sınıf Maarif Model kapsamında çekilmekte. Bu hocalarımız için bir yol gösterici olacağını düşünmekteyim ve öğrencilerimizle de yardımcı olacaktır. Lafı uzatmadan konuya geçiş yapalım. Şimdi bizim bilmemizi istediği kavramlar var. Bundan bahsetmiştik. Ters açı nedir? İç ters açı nedir? Dış ters açı nedir? Yöndeş açı nedir? Karşı durumlu açı nedir? Karşı durumlu açılar nedir şeklinde. Yöndeş açı en kolayıdır zaten. Şöyle diyebilirsin. Yöndeş açı dediğim şey benim aynı yöne bakan açılardır şeklinde yorum yapabilirsin. Peki buradan aklına gelecektir. Aynı yönde bakın. Yani şu şekli incelediğin zaman, şurada bulunan şeklimizi incelediğimiz zaman ne görüyorsun? Aynı yöne bakmasını istiyorsun değil mi? Mesela E ile A'nın sen aynı yöne baktığını söyleyebilir misin? Evet. Dersin ki ha dersin bu benim için yöndeş açıdır. Ama ve lakin şunu kesinlikle unutmuyorsun. Sen iki tane, tamam mı? İki tane paralel çizmen gerekiyor ki paralel doğru çizmen gerekiyor. Ya da şöyle düşünebilirsin, paralel çubuk çizmen gerekiyor ki sen bu açıları bu şekilde isimlendirebilirsin. Geometride şöyle bir durum vardır. Bunu asla aklından çıkarma. Soru sana vermiyorsa o şekil atıyorum dik üçgene benziyor diye ha dersin bu diktir, buradaki açı diktir yorumunu yapamazsın. Soru sana her bir detayı, bilmen gereken her şeyi zaten kendisi söylemekte. Burada anlaşalım. Soru sana eğer bir şey yazdırmıyorsa, bir şey vermiyorsa onu doğru kabul edemezsin. Devam edelim. Yöndeş açı aynı yöndeki açılar olarak düşünebilirsin dedik. Ne? Paralel iki doğru arasında. Şimdi şöyle düşünebilir misin? Ters açılar dediğin şey nedir? Ters açıyı da şöyle tanımla. Adı üzerinde zaten ters. Şurada bir açı olduğunu düşün. Buna ben bir alfa açısı dediğimi varsay. Bunun tersi neresidir? Şurasıdır. Ve bu iki açı da zaten birbirlerine eşittir. Tersi söyledik. Yöndeşi söyledik. İç ters açı dediğim şey nedir peki? İç ters açı. Bak ne diyor? İç ters açı. O zaman ilk başta şöyle düşünebilirsin. İçte olacak ve terste olacak. Bunda ne yapalım? Yuvarlak halinde çizelim. Bir şey değiştirmiyor. Mesela C ile E'nin iç ters açı olacağını söyleyebilirsin. Tamam. Sonra buradaki D ile şöyle F'nin yine aynı şekilde iç ters olacağını söyleyebilirsin. Sıkıntın var mı? Adı üzerinde ters açı olacaklar ama iç tarafta. Yani şunu da unutma tabii ki de iki tane paralel çizilmek zorunda iç ters açıları göstermek için. Ters açılar için iki tane paralel doğruna ihtiyacın yok. Tamam. Dış ters açı. Dış ters açıyı adı üzerinde dışında ve tersinde olan. Dışında ve tersinde. Şöyle düşün. Şuradaki açı gördün değil mi? Benim için dış tarafta kalan bir açımız burası. E açısı. Tersi neresidir? B'dir. Sıkıntı var mı? Yok. G'yi gördün. Dışarıda kalan açım benim. G ile o zaman ben burada A'nın olacağını söyleyebilir misin? Söyleyebilirsin. Sıkıntın var mı burada? Yok. Teker teker not almama da ihtiyaç yok. Bu bir hatırlatma sonuç olarak. Hepsini teker teker söyledik. Ne kaldı söylemediğimiz? Karşı durumlu açılar kaldı. Karşı durumlu açıları da şöyle düşünebilirsin. Hani senin bir hatırlarsan kuralların vardı. Hani şöyle bir şey gördüğün zaman, bakalım düzelttim. Düzeltti. Güzel. Şu iki açıyı görmüştün ya. Hani sen buna x açısı demiştin. Buna da y açısı demiştin. Ve şöyle dedim. Bu ikisi eğer benim için paralelse. Dikkat et. Neydi olmaz? Ne söyleyebiliyordun? Konuşamadım abi Türkçe. X artı y'nin mesela yüz seksen dereceye eşit olduğunu söyleyebilirdin değil mi? Bu ikisi paralelse. Bu duruma U kuralı demiştin. Daha değişik kurallar var. M kuralı var. Z kuralı var. Onlar şu anlık yok. Öyle düşünebilirsin ama belki sorularda kullanacaksın. Tamam. U kuralı. Diyeceksin ki bu açılara bir isimlendirme yaparsam da ben bu açıların isimlendirmesiyle şuradaki X ve Y açısına karşı durumlu açılar olduğunu söyleyeceksin. Yani karşı durumlu açılara baktığın zaman şuradaki E ve D'nin sen karşı durumlu açı olduğunu söyleyebilirsin. Ya da şuradaki C ve F'nin yine U'ya benziyor. Bak dikkatini çekeyim. Bak şurada bak. Bir U var. Ters U. C ile F'nin yine aynısı olacağını söyleyebilirsin. Sıkıntı var mı burada? Yok. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki durumumuza geçelim. Bununla ilgili ufak bir soru koy-, koyulmuş. Sıkıntı yok. Bak ne diyor? Buradaki alfa açısını, alfa değerini bul diyor. Şimdi bir şey fark ettin mi? İç ve ters olanlara ben iç ters açılar demiştim ve bunlar da birbirlerine eşitti zaten. O zaman alfa dediğin şeyi sen x artı on yedi olarak söyleyebilirsin. Burada bir sıkıntımız yok. İç ters açı olduğundan kaynaklı. Sonrasında bak diyor ki benim için bak şu kısımlar da paralel. Şöyle kırmızıyla çizeyim. Şuradaki kısımlarım da benim için paralelmiş. E, aynısını kullanabilir miyim? İç kısımda ve tersler bak. Gördün değil mi? İç kısımda ve tersler. Ha dersin o zaman. Vahiy gelir. Bu iki açının da birbirlerine eşit olacağını söylersin. Yani biraz aşağıya, tamam sıkıntı yok. üç x eksi yirmi beş dediğin şeyi sen x artı on yediye eşitlemen gerekiyor. Bu ikisi sonuç olarak birbirlerine eşit. İç ve ters açı olduklarından dolayı. Bunu karşıya attın. Şuradaki x'i de karşıya attın. Düz denklem çözme sorusuna döndü zaten. iki x dediğin şeyi senin için yirmi beş ile on yediyi topladın.
kırk iki olarak geldi. X açın senin için yirmi birmiş. E tamam, sen buradaki alfayı da bulmamış mıydın? Evet, bulmuştun. Sıkıntı yok o zaman. Alfayı gel. Aman x'i gel yerine yaz. yirmi bir artı on yediden de sen alfayı söyledin. Alfa da otuz sekiz olarak geldi. Sıkıntı yok. Hadi devam edelim. Neden? Üçgenlerin açısı yüz seksen derece. Hiç bunu düşündünüz mü? Böyle bir kısım da var çünkü. Bak, düz mantıktan gidiyorsun. Sen şuradaki, hatta açıları da bir isimlendirme yapalım. Buraya ne diyelim? Alfa diyelim. Buradaki açının sen beta olduğunu söyle. Buradakine de teta olduğunu söyle. Tamam. Ve aşağıda hatta şu isimlendirmeyi de yapayım. A, B, C üçgeni olsun benim için. Sen burada A B C üçgenini, yani şöyle diyebilirim. B C'ye bir tane paralel çizdin. Burada B C'ye bir tane paralel çizdin. Değil mi? Şu ikisinin sen paralel olduğunu şöyle gösterebilirsin. Sıkıntı yok. Şimdi iç ters açıyı gördün değil mi? Mesela buradaki B ile şuradaki bir açı iç ters açı benim için. Yani buranın bir beta olduğunu söyledin. Yine aynı mantıktan şurasıyla sen şurayı uzattığın zaman yine iç ve ters açı olduğunu söyleyebilir misin? Söyleyebilirsin. Ha dersin, burasında teta olduğunu söyledin. E tamam. Benim şu büyük kısmım kaç derece zaten? Bunu biliyorsun. Bunu isimlendirmesini de yaptın. Hatta bunun isimlendirmesine sen doğru açı olduğunu söyledin. Değil mi? Bu doğru açı dediğin şey benim için yüz seksen derece değil miydi? E tamam. Alfa ile beta'yı topladın. Bir de üzerine teta'yı ekledin. O zaman bunun yüz seksen derece olduğunu direkt söyleyebilirsin. Hiç kafa yormana gerek yok. Değil mi? Devam ediyoruz. İşte bu yüzden de bundan kaynaklı iç açıların senin yüz seksen derecedir üçgenin. Devam edelim. Yine dediğim gibi bu durumları soru içerisinde kullanılabilir. Kullanabilirler. Aklınızda bulunsun. Şimdi soru bir şeyler bir şeyler anlatıyor falan filan falan filan, sıkıntı yok burada. Ve diyor ki şu ikisi birbirlerine paraleldir. Tavsiyem böyle bir soru gördüğün zaman paralel olanları çiz, göster. Bu ikisi de benim için neresi? T C. Bak, paralelse sen bu uzatma işlemini yapabilirsin. Aklında kalsın. Beyazla çizmiştim de üzerine siyahla geçtim gözükmüyor diye. Şu ikisi birbirlerine paralelmiş. Sıkıntın var mı? Yok. Şimdi ne diyor? Kutup yıldızının görünüm açısı. Zaten bu açının kaç derece olduğunu bana soru söylüyor. bir dereceymiş. E burası zaten doksan derece. Sıkıntı yok. Şu açının o zaman büyükçe çizdiğim açının yüz otuz bir derece olduğunu söyleyebilir misin? Topladın. Yani kırk bir artı doksan yaptım burada. Başka hiçbir şey yapmadım. yüz otuz bir. E sonra kırmızıyla çizdiğim açımın da kaç derece olduğunu söyleyebilirsin burada.
Doğru açı senin için yüz seksendi ya. Heh, yüz seksenden benim için yüz otuz bir dereceyi çıkarttığımda elde edilen derecemdir aslında kalanım. Buradan da kırk dokuz derece olarak kaldığını söyleyebilir misin? Tabii ki. Yani burasının sen kırk dokuz olduğunu söyledin. E tamam. Bak şuna dikkat et. Tamam mı? Nereden çıkartıyorsun soruda sana vermediyse gibi bir şey kullanmıştım ya. Şöyle kurallar diyeyim. Burası benim için x ekseni değil mi? Burası benim y ekseni. X ekseni ile y ekseni her zaman doksan derece olarak kesişmez mi? Kesişir. Koordinat sisteminde öyle. Ha, burası da doksan derece. Diğer tarafında doksan derece olduğunu söylersin. Var mı burada? Koordinat düzlemini vermiş burada zaten bana. E tamam. Bak doksanı gördün. Değil mi? Bu açının kırk dokuz derece olduğunu söyledin. Bana alfayı soruyor zaten. O zaman alfa artı kırk dokuz artı doksanın sen yüz seksen derece olduğunu söylersin. Buradan yüz otuz dokuz olarak gelir. Buradaki alfanın da kırk bir derece olduğunu söyler. Tamam. Sorun var mı? Yok. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz o zaman. Bir güneş paneli var. Tamam. Falan filan. Geliş açısına göre bu güneş paneli ayarlıyormuş. Tamam. Ne diyor? Panelin bulunduğu bölgede güneş ışınlarının yer düzlemine kırk iki derecelik açı ile gelmesi durumunda. Dikkat et, yer düzlemine kırk iki dereceyle geliyorsun. Panelin yer düzlemiyle yaptığı açının ölçüsü kaçtır tarzında bir şey var. Şöyle düşünebilir misin? Mesela bu güneş paneli geldi geldi geldi. Tamam. Yer düzlemine kırk iki dereceyle çarptı. Bana bunu söylüyor aslında. Buranın kırk iki derece olduğunu söylüyor. Ha, ama bak sorunuzda ne demiş zaten bana? Şuradaki doksanı vermiş zaten bana. Bu da doksan derece ol. Bu sonuç olarak aynı ışın değil mi? Birbirlerine paralel bunlar. Sen buraya da doksan alabilirsin. Diğer tarafı da doksan alabilirsin. Sıkıntı yok. E diğer tarafında sen doksan derece olduğunu söyleyebilir misin? Tabii ki de. Bana diyor ki yer düzlemiyle yaptığı açı. Yer düzlemiyle yaptığı açı buradaki alfa. Şunu, şunu da her zaman yapın. Bir isimlendirme. İsimlendirmeyi geometride kullanacaksınız ve çok önemli. Bu isimlendirmeye alışacaksınız. Ha, alfa, beta diyebilirsin. Bazılarınız x, y diyebilir. Fark etmiyor. İstediğiniz şeyi kullanın. Sıkıntı yok. W de Q de istediğini söyle. Absürt bir şeyler de söyleyebilirsin. Sıkıntı yok yani. Üçgeni gördün değil mi? kırk iki alfa. Hatta şöyle göstereyim. kırk iki alfa doksan üçgenini burada gördün. E tamam, bunların toplamında benim için yüz seksen derece olması gerekmiyor mu? Evet. Yazıyorsun doksan artı kırk iki artı alfa dediğin şey benim için yüz seksen derece olmak zorunda. Topladığın zaman zaten burası yüz otuz iki olarak gelmedi mi? Tabii ki de geldi. yüz seksen attım bunu karşıya. Alfa dediğin yüz seksen eksi yüz otuz iki. Buradan şu an şu yukarıya yazalım. Hadi A bir Türkçe tamam. Fail veriyoruz. Sıkıntı yok. Ok da çizersin be adam ya. Hop dursun. Heh, şöyle.
yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkardın. Kaç kaldı? kırk sekiz mi kaldı? kırk sekiz kaldı. kırk sekiz derece neyin açısı? Alfa. Sıkıntı var mı? Yok. Devam. Şu sorularla kesinlikle karşı, karşılaşacaksın. Katlama soruları. Katlama sorularına aşina olman gerekiyor. Aslında mantığın çok basit. Katladığın yerdeki açı da hiçbir şekilde değişmiyor. Tamam. Ne diyor? A B C üçgeni şeklinde bir kağıt var. A B kenarı A C kenarıyla çakışacak şekilde katlandığında A B kenarını şöyle katlıyor. A B olduğunu söylüyor. Tamam, sıkıntı yok. B noktası da B üssü noktasına gelmekte olduğunu söylüyor. Tamam. Açıları yazdırmış burada. Buradaki x değerini bulunuz diyor. Tamam. Burada bir sıkıntımız yok zaten bizim. Burası yetmiş altı değil mi? Bu katlama işleminin sonucunda, bu katlama işleminin sonucunda buradaki B açısı nereye taşınıyor? Aha da buraya taşınıyor. Katlama işlemi yapıyorsun. Ha, o zaman buradaki açının da sen yetmiş altı derece olduğunu söyleyebilir misin? Tabii ki. Sen bunu söyleyebilirsin. Burada bir sıkıntımız var mı? Yok. Ha, bir de şeyi kesinlikle unutmuyorsun. Sen bir katlama işlemi yapıyorsun ya. Bu katlama işlemi yaptığın yer, bu katlama işlemini yaptığın yer iki eşit parçaya böler. Bu bir açıortaydır. Bir açıortay oluşturur. Aklından çıkartma. Kaplam ne köşesi, hangi köşeden katlıyorsun? A, kö A köşesini tutup iki A D doğru parçası olacak şekilde bir katlama yaptın ya. Heh, bu şurada gördüğün açıyı, şurada gördüğün açıyı, tekrarlıyorum bak, burada gördüğün açıyı iki eşit parçaya ayırırsın. Bak bunu unutma. Bu birinci durum. Gel bak, birinci durumundan bunları yazalım o zaman. Bak büyük üçgene bak. Büyük üçgene bakıyorsun şimdi de. Şuradaki A B C'yi gördün, büyük üçgene. O zaman A açısı artı yetmiş altı derece artı kırk derecenin sen, bunları şöyle yazalım. Ne olmasını istiyorsun? yüz seksen derece olması gerektiğini söylüyorsun değil mi? Birinci üçgenden, büyük üçgenden. Katlama yapılmamış üçgenden. E tamam, bu toplama işleminin sonucu da senin için yüz on altı olarak gelmez mi? Evet. yüz seksen derece. Attım bunu karşıya. A açısı benim için ne olarak geldi? yüz seksen eksi yüz on altıdan dört derece olarak geldi. Sıkıntı var mı? Yok. Ha, yani diyorsun ki aslında şurayı bak bir sileyim. Açıortay durumunu anladık. Şurası benim için altmış dörtmüş. E tamam. altmış, şu siyahla karaladığım kısım var ya benim için. Heh, burası benim için altmış dörtmüş. Bu katlama işlemi sonucunda iki eşit parçaya ayırmadı mı bunu? Ayırdı. Buranın otuz iki. Şu kısmında o zaman otuz iki olarak geleceğini söyleyebilir misin? Yarısı yani. İki eşit parçaya ayırılana göre. Evet. E bana geriye ne kaldı? Buradaki x'i soruyor zaten. Buradaki x'i de bulabilirim. O zaman x artı, artık hangi üçgene bakıyoruz onu da söyleyelim. A, D, B üssü. Yani şurada çizdiğim üçgene bakıyoruz şu anda. X artı yetmiş altı artı otuz ikinin yine aynı şekilde yüz seksen derece olduğunu söyleyebilir misin?
Evet. Burası yüz sekiz. Bir x var. Toplamışım yüz seksene. Attım karşıya. X buradan yüz seksen eksi yüz sekiz olarak geldi mi? Geldi. Buradan da yetmiş iki derece olduğunu x'in söyleyebilirsin. Sıkıntı var mı? Yok. Bakalım başka yok. Ufak bir giriş yaptık. Yine on yedi on sekiz dakikalık. Muhtemelen dediğim gibi bunun devamı gelecektir. Ee, soru çözün. Her şeyimizde bunu söyleyeyim. Soru çöz, soru çöz. Soruyu da öyle, e, şey olarak çözme. Soruyu çözdüm, hadi gideyim tarzında değil. Yapamadığın sorular elbet olacak. Ve o sorulara geri döneceksin. Kavramda bir sıkıntı mı var? Atıyorum. Bu bundan iç ters açılardan dolayı böyle oldu. Ama sen iç ters açının ne olduğunu hat-, tam olarak hatırlamıyorsun. Hatırlayamıyorsun. Gideceksin, ona bakacaksın. Neymiş bu? Bu kavramları bilmek önemli. Bunu her zaman fonksiyonlarda da söyledim. Şeylerde, diğer videolarda, polinomlarda söyledim, hatırlamıyorum. Fonksiyonlarda söyledim ama. Matematik dediğin şey senin için sarmal bir yapı. Allah ne oldu? Sarmal bir yapı. D N A olarak düşünebilirsin bunu. Yani senin sekizinci sınıfta, yedinci sınıfta gördüğün mesela doğru açı muhabbetleri mesela. Doğruda açılar yedinci sınıfta görmüş olman gerekiyor. Geldi dokuzuncu sınıfta bak karşına çıktı. İleride de bunun daha kötüleri <laughs> karşına çıkacak. Tabii tabii korkmana gerek yok. Her şeyi tam olarak yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Dediğim gibi sorunu çözüyorsun. Sorularına geri dön-, dönüyorsun. Sıkıntın varsa onları hallediyorsun. Geriye ne kaldı? Yatıp uyuyorsun ondan sonra. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi. Neyse. Uyanın sesiydi bu. Uyanın diye. Kendine iyi bakıyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.